Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Fenerbahçe kariyerimizin yeni videosuyla birlikte karşınızdayım. Diğer bölümümüzü izlemediyseniz izlemenizi çok fazla öneririm. Bu serinin devamı için like ve yorum atmayı unutmayınız. Destekleriniz benim için çok önemli. Videonun tamamını izlerseniz de çok sevinirim. Bugün ilk maçımız bir derbi. Bölümün başlığından da gördüğünüz gibi büyük ihtimalle başlığı derbi maçı olarak atacağım. Galatasaray'ın kadrosu bu şekilde. Dubois benim Galatasaray değil de diğer RETERDER kariyerimi izlediyseniz kendisi bug'lı bir oyuncu. Nelson filan transfer yapmamışlar gibi duruyor. Icardi sakat onlarda. Ferdi işte geri dönmüştü. Levin yerine Arao oynayacak. Lincoln geri döndü. Maç kadromuz bu şekilde, maçımıza geçelim. Maçımız başlıyor. Deplasmandayız. Nef Stadyumunda 1-0 Willian Arao. 2-0 Mert Hakan Yandaş. 3-0 öne geçiyoruz. Willian Arao. Forvet hattımızdan ses yok. Bruma girsin. Şöyle yapalım. Mikautadze girsin. Lincoln geri döndü mü? Lincoln'u almamışız. İkinci yarı başlıyor. 3-0 gibi güzel bir skorla öndeyiz şu anda. 4-0 Mikautadze, derbide farklı skor. Gerçekten de iyi bir Willian Arao 2 gol attı. Hiç beklemiyordum kendisinden. 2-0 yeniyoruz. 4-0 yeniyoruz Galatasaray Willian Arao'nun 2 golüyle. Bir transfer teklifi Attila Szalai için. Kaç milyona kadar? 24'e kadar çıkıyorlar ama satmayacağız kendisini. Kendisi bizim için önemli bir stoper. Seneye düşünebiliriz. Luan Perez'i satlık listesine koyduk. Alanya maçı var. İstatistiklerde şu şekilde Batshuayi şu an birinci, bu kimmiş? Hedef oyuncu rolünde bir oyuncu. Alanya maçı var. Alanya maçındaki kadromuz Lincoln gelsin. Bruma yerine Lincoln oynayacak. Maç kadromuz bu şekilde, maçımıza geçelim. Maçımız başlıyor. Alanya'da Alanya ile maçımız. Lincoln 1-0 öne geçirdi bizi. 2-0 Valencia. 2-0 öndeyiz. Rossi çıksın, Emre Mor girsin. Fernandez giriyor. Joao Mario yerine Osayi Samuel oyunda. 3-0 Lincoln, 4-0 Fernandez, 5-0 Emre Mor. Farklı bir galibiyetle yolumuza devam ediyoruz. Bu serinin devamı için desteklerinizi bekliyorum. Videonun tamamını izlerseniz çok iyi olur. Benim için like atmayı da unutmayınız.
Kanalımızı büyütmemiz için desteğe ihtiyacımız var. Ümraniye maçı var. O maçtan önce bir antrenman programımız. Eyton ve Arda Güler gelişimine devam ediyor. Eyton Navari. Daha 15 yaşında kendisi. İlerliyoruz. 16 milyon gibi bir bütçemiz var. Transfer dönemine bu bölümde gireceğiz. Ümraniye maçı öncesi kadromuz. Rossi sakat. Burum oynasın. Levin geri döndü. Pedro yerine şöyle yapacağız. Maç kadromuz bu şekilde. Maçımıza geçelim. Maçımız başlıyor. Evimizde Ümraniye karşı galibiyet istiyoruz. 1-0 geriye düştük. 1-1. Levin Öztunalı Lincoln 2-1 yaptı. 3-1 öndeyiz. Batshuayi çıkıyor. Mikautadze, Emre Mor ve Fernandez'i alıyorum oyuna. Osayi Samuel de Joao Mario yerine girsin. 3-1 yeniyoruz rakibimizi şu anda. 3-2 oldu. 5-2 öndeyiz. 5-2 yendik. Metehan Mimaroğlu. Sanırsam karşı takımda 2 gol attı. Eyüpspor'da kiralıkmış. Mikautadze de ikinci yarıda girip 2 golünü attı. Rakibimizi 5-2 yendik. Kayseri maçımız var. Kayseri'ye doğru geçiyoruz. Antrenman var. Kayseri'yi de yenersek iyi bir rota yakalamış oluyoruz. Kayseri'den sonra Alanya ile lig maçı değil kupa maçımız var herhalde. Rossi geri döndü. Rossi buraya alalım. Emre Mor aslında iyi oynuyor. Bravo yerine oynasın. Maç kadromuz yine bu şekilde, maçımıza geçelim. Maçımız başlıyor. Önemli bir maç. Kayseri ile deplasmandayız. Lincoln 1-0 yaptı durumu. Batshuayi son zamanlarda yine suskun. Mikautadze girsin. Şuraya da Bruma'yı alalım. Şöyle yer değiştirdik. İkinci yarı başlıyor. Lincoln'un bir golüyle Bruma 2-0 yaptı durumu. 2-0 öndeyiz. Rakibimizi yeniyoruz. Kayseri Spor'u iyi bir form yakaladık. Mikautadze kötü oynamış. Forvet hattımız bugün iş yapmadı. Beşiktaş 2-1 yenmiş Trabzonspor'u. İlerliyoruz.
Bir transfer teklifi daha var. Taşdemir'e onu satıyoruz. Oyunun kendi verdiği kaleci herhalde. <clears throat> 28 Aralık'ta kulüp bölgesini geliştirmek istiyorum. Sonunda geliştirdik. Türkiye Kupası'nda Alanya'ya karşı oynayacağız. İlk maçımızı yenmiştik zaten. Biraz rotasyonik bir kadroyla çıkıyorum. Maça geçelim. Maç başlıyor. Deplasmandayız. İlk maçı 5-0 yenmiştik. Serdar Aziz, Mikautadze. Mikautadze 3-0. Mert Hakan yanında çıksın. Lincoln girsin. Böyle devam ediyoruz. 3-0 gibi güzel bir skorla öndeyiz şu anda zaten. Rakibimizi 3-0 yendik. Toplamda 8-0 oldu. Yedek kadromuzla bile yendik. Transfer yapacağız tabii ki. Transfer sezonu bekliyoruz. Kayserispor'la eşleştik kupada. Sivas'la bir maçımız var. Yılın oyuncuları seçilmiş. Yani en iyisi Lewandowski olmuş. Messi 2'de geliyor. Buralarda bir sürpriz oyuncu var mı? Immobile değil, Luis Alberto. Leicester City'ye gitmiş. Başka sürpriz Zielinski son sırada girmiş. Şu oyuncu kim? Mason Mount'muş. 31 Aralık'tayız. 1 Ocak girdik. Şu an 48 milyon euro gibi bir bütçemiz var. Ferdi gitti falan. Kotatzay'ın oyuncusu seçilmiş bizde. Ferdi gitti. Şey gitti. Osayi Samuel gitti. Kadromuz bu şekilde. Bayağı giden bir oyuncu var. İlk önce Muhammed Kudüs için Ajax'ın kapısını çalacağız. 10,5 milyon euro teklif ediyorum. Kabul etmediler. 13 milyon. 13,5'a alır mıyız kendisini? 13,5'a Muhammed Kudüs'le anlaştık. 23.500'e. Bir antrenmanımız var Sivas maçı öncesinde. Yorumlara transfer önerilerinizi yazarsanız sevinirim.
Bu bölümü kısa tutacağım. Sivas maçından sonra bölümümüz sona erecek. Sivas maçına geçelim. Maçımız başlıyor. Evimizde oynuyoruz Sivas'a karşı. Yedek kadroyla çıktık. Mikautadze 1-0 yaptı durumu. Batshuayi girsin, Rossi girsin, Valencia giriyor. İkinci yarı başladı. 2-0 öndeyiz. Gayet iyi. Bölümümüzün sonuna geliyoruz. Bu serinin için like ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.